Evet, gıda teröründe son nokta.
Sorayım mı abi?
Vallahi geçen gün köpek besliyorduk burada. Lütfen çekmesene kardeşim.
Buyur bir otur ye. Buyur bir otur ye.
Evet, gıda teröründe son nokta. Arena ekipleri bugün Emir Çalışkan'a ait bir restoran <laughs> çekti. Evet, işte böyle sigaralar, küller, her şey bir arada. Evet, Emir Çalışkan ocağın başında. Evet, yine
Yine bir şey çekmesene kardeşim.
Biz restoranın halini göstermek istiyoruz. Evet, buralarda
Sen de ye.
Buralarda evet, piketler böyle topraklı. Evet, buralarda burada insanın elini sürmeye tiksindiği şeyler gördüğünüz gibi.
Senin elin pis arkadaşım.
Evet, tavanlarda evet böyle bunlar asılmış. Bunları yemekte kullanıyor musunuz?
Abi.
Bunları yemekte kullanıyor musunuz?
Sana abi.
Arkadaşım mı? Buyur bir otur ye.
Evet, bir dakika, bir dakika. Bunları kullanıyor musunuz?
Al, al ye.
Bunları yemeğe koyuyor musunuz? Bu tavandakileri, soğanları, biberleri koyuyor musunuz?
Geçen hafta koyduk abi. Geçen hafta attık. Daha süresi dolmadı.
Evet, böyle bir de Noel gecesine ithafen, işte yılbaşına ithafen çamlar var tavanda. Evet, burada. Evet, Ayçiçeğimiz de zaten burada olması. Bu restoranın ne halde olduğunu gösteriyor.
Bir arkadaşım buyur. Bir tane fare bir şey var mı burada?
Vallahi geçen gün köpek besliyorduk burada. Dedik çıkartalım. Köfteci yapalım. Köfteci olmadı, kebapçı yapalım. Sana da atayım bir şiş.
Evet, gördüğünüz gibi leş gibi. Ben de yerim abi ya. Ben de bir şiş yerim artık. Ne yapalım.
Ya abi ya can boğazdan.
Soğan doğrayayım mı abi? <laughs>
O ne ya?